Aşkın.
Efendim.
Zuhal Hanım çiçek satıyor.
Evet.
<laughs>
Sonra ablam şey satıyor, çiçek satıyor.
Beğendin mi çiçekleri?
Evet, güzel çiçekler.
Senin bahçeye de alabiliriz yani.
He, alak bir tane. Evet. Mükemmel olur.
Verir, Zuhal Hanım verir mi sen çiçek aşkına?
Versem mi?
Para ister.
İster misin?
Çiçek mi? Evet.
Ya aşkının zaten kendi çiçek ya.
He, he, kendi çiçek.
<laughs> Çiçeğe ne gerek var? Öyle değil baba.
Evet.
Bu ne yiysen?
Şurası.
Aşkın sen kendin çiçek, sen ne edeceksin çiçeği?
Hı.
Çiçek gibi adamsan.
Evet. Hmm.
Boğulacak şimdi ama.
Boğulacaksın ulan yavaş yavaş yavaş. Ha.
İyiyim.
Nasıl Zuhal Hanım ilgi gösterdi mi sana?
Evet.
Nasıl karşıladı seni?
Oo. Güzel, gel yiyin. Şurası yiyin.
Başka?
Fıstık yiyin.
<laughs>
<laughs> Vay canım.
Sevdin mi Zuhal Hanım'ı?
Evet.
Bir dua et ona.
Allah'ım bunlara şey ver, huzur ver. Bunun şeyi yok mu, kocası yok mu?
Kocası işte yok, sıkıntı orada.
Sıkıntı orada.
De ki buna hayırlı bir eş nasip et.
İş olsun.
Evet, dua et hadi.
Allah'ım bunlara dua eder. Amin.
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 Evet, hayırlı. Çay istiyor, çay, çay.
Yok canım. Yok canım, sağ ol.
Çay.
Çay.
İstiyorsan çay.
Evet. Emre değil. Emre elim yanıyor.
Şey cam bardakta istiyorsan sen.
Evet. Can bardak.
<laughs> Kağıt bardakta eli yanıyormuş.
Emre o gibi.
Ay, kağıtta elim mi yanıyor? Cam bardaktan mı vereyim?
Kağıtta eli yanıyor ya, cam bardak istiyor.
Can bardak istiyorum.
Tamam, cam bardakta ver o zaman.
Evet.